Yepyeni ve muhteşem ödüllü bir videodan selamlar. Ben Deha. Bugün Clash Royale YouTube abone sayısı on milyona, yine Clash Royale'in Reddit abonesi ise bir milyona ulaştı. Ve bunu kutlamak için her iki platforma birer ödül koydular ve bunu gizlediler. Ben sizin için araştırdım ve gizli olan ödülleri buldum. Hadi gizli ve bedava ödülleri birlikte bulalım. Malum iki sezondur içimiz dışımız Goblin oldu. İlk ödül için Clash Royale resmi YouTube kanalının son videosunda on saatlik Goblin dansı var. O videonun on dokuzuncu dakika elli yedinci saniyesinde Q R koyulmuş. O Q R kodunu okuttuğunuzda hemen oyuna gireceksiniz ve kocaman ödülü al butonuna tıklayın. İlk ödülümüzü bu şekilde almış oluyoruz. Ödül benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle nerede diye bakıyorum. Gerçekten güzelmiş. Aktif olarak kullanılabilecek bir emoji. İkinci ödülümüzü almak için Reddit Clash Royale bir M yazıyorsunuz Google'a. Hemen ilk başta çıkana tıklayın. Mavi olarak T A F yazılmış. O T A F yazana zaten bizim için orada belirtmiş. Hemen o mavi kelimeye tıkladığınız zaman yine kocaman ödülü al yazısı çıkıyor. Başarılı bir şekilde ödülü aldıktan sonra istediğiniz gibi yeni kulemizi kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz ve ödülünüzü aldıysanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada benim devam eden bir mega çekilişli mücadelem var. Eğer kazanırsam yedinci galibiyetim olacak. En sevdiğim kart Küçük Prens. Direkt onunla başlıyorum. Şimdi o ejderi alarak benim ağır bir kart almamı engellemiş oldu. Sadece okları olduğu için hem iskelet fıçısı hem goblin fıçısı hangisine kullanacak diye düşünürken bombacı aldı. Ben üstüne bir de köstebek alırsam bakalım ne yapacağız. Goblin kulübesini alacağım binici için. Bizim şövalye tarzı bir kartlara ihtiyacımız var artık. Ama ha, şövalye varmış. Şövalyeyi alalım. Şu an fark ettim, hiç hava kartımız yok. Şimdi hava kartım olmadığı için Küçük Prens'ten başka hava, hava için kullanacağım bir şeyim yok. Şuradan fıçıyı salalım. Oklarını kullandı çünkü. Şuraya kafes ve Küçük Prens atalım. Şimdi fıçımız geldiği için iksirimiz de çok düşük karşıdaki rakipten. Çok güzel.
Güzel bir şekilde konumlandırdık. En azından barbarlara karşı pek hasar yemedik. Değil, hiç hasar yemedik. Çok güzel. Aa, böyle olmaz ki. Fıçıyı buraya salacağım. İskelet fıçısını buraya salacağım. Goblin fıçısını buraya salacağım.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Şimdi köstebeğin artık zamanı geliyor. Oklarını kullanır diye bekledim ama kulübeye atmak zorunda kaldım. Çünkü okları kullansaydı kulübeyi o yüzden attım ama yine de ihtiyacımız varmış kulübeye atmak. Küçük prensimizi atalım. Geliyor çünkü gelmekte olan. Köstebek ve küçük kullanmak zorundayım. Çok güzel savunduk şu an. Oklarını harcadı bu arada. Onu cezalandırmamız gerekiyor. Ama çok yalnız, yanlış attım fıçıyı çünkü bombacısı var. <clears throat>
What up? Future King over here.
Çok güzel. Çok güzel kazandık ama nasıl kazandık sormayın ya. Kazandık mı kazandık. Önemli olan buydu. Acı çekerek kazandık. yedi galibiyetimiz var. Çok güzel. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.